Merhaba arkadaşlar, herkese iyi pazarlar. İhlas Gayrimenkul hisse senediyle alakalı bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. YouTube kanalımızdaki yorum yapan arkadaşlardan gelen rica üzerine. Şimdi arkadaşlar, hisse fiyatına baktığımızda iki bin on dört yılından beri düşüş periyodunda olan hisse iki bin on yedi yılından sonra yıllık tepkilerle birlikte dipler hep bir yıllık aralarla birlikte bir üçgen içerisinde bir hareket alanı oluşturmuş durumda ve iki bin on yedi iki bin yirmi üç altı yıllık bir e, üçgen içerisindeki hareketlenme geçtiğimiz e, dönemde yukarı yönlü ataklara şahit olmuş. Özellikle Ekim ayında. Kasım ayında da yukarı yönlü potansiyelini devam ettirdiğini görüyoruz. Ekranı büyüterek son bölüme biraz odaklanmak istiyorum. E, teknik açıdan yakın zirvesi olarak nitelendirebileceğimiz bir doksan üç seviyesi hisse fiyatlamasında iki bin on yedi yılından beri üzerine atılamamış durumda. E, bu noktayı kırıp üzerinde bir haftalık kapanış yaptığını görüyoruz hissenin. Son iki haftayı bir doksan üç desteğinin üzerinde kapatması hisse için e, üst bölgelere doğru atak yapma ihtimalini güçlendirdiğini söyleyebiliriz teknik açıdan. Bu bölgeyi zemin haline getirebilirse hisse üst bölgelerdeki zirve fiyatlarına doğru, yani zirve fiyatlarından kastım formasyonun kendisine sunabileceği e, üst bölgelere doğru gitme çabası gösterebilecektir. Yine haftalık grafikte baktığımızda momentumun, R S I'nin ve V trendin pozitif yönde olduğunu görebiliyoruz. Teknik açıdan hissenin oluşturmuş olduğu son çanak versiyonu olarak diyebileceğimiz zirve hareketini, yani şu bölümdeki çanak hareketini bir çanak katlama hareketi olarak nitelendirirsek teknik açıdan şu bölgede hemen çok da hani birebir uymaya çalışmayacağım arkadaşlar görsele, hızlıca değerlendirme yapabilmek için. Şu bölgedeki oluşturulan hareket alanını üst bölgeye taşıma eğilimi gösterecekse hisse fiyatlaması tekrar tarihi zirvesi olan altı yirmi üç hattını kırmaya çalışarak bize büyük bir çanak oluşturacak gibi bir görüntü sergilediğini söyleyebiliriz teknik açıdan. Ee, şöyle baktığımızda hisse fiyatlamasında arkadaşlar üç haftalık E M A ortalaması e, hissede bir seksen yedi üzerinde kalmaya devam etmeli. Yine e, aylık R üç seviyeleri bir doksan dokuz, yeni aylık oluşacak pivot değerine odaklanılmalı destek amaçlı. Bu bölgeleri koruyabilmesi hisse için önemli olacaktır. Ama teknik açıdan hissenin önümüzdeki dönemde eski tarihi zirvesi olan altı yirmi üç hattına gidebilecek bir formasyon ürettiğini, hatta üzerine geçip bir kırılım yapma ihtimali olacak bir formasyon ürettiğini söyleyebiliriz ki bu rakamsal değer de üç aşağı beş yukarı altı yetmiş dokuz seviyelerine geliyor. Teknik açıdan hisse fiyatlamasındaki bu değerleme ile birlikte karşımıza bizim, e, büyük bir, e, çanak oluşturmuş olacak. Yani iki bin on dört yılından iki bin yirmi dört yılına kadar neredeyse oluşmuş olan, e, dokuz on yıllık bir çanağa şahit olacağız hep birlikte ve bu çanağın ne şekilde çalışacağını mı, çalışmayacağını mı, yoksa bir, e, formasyonun devamında bize bir kulp mu üreteceğini zaman içerisinde hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Kimse burada, e, şu olacak bu olacak diye bir kesin hüküm veremez. Ama görsel olarak görüntüde, e, şu bölgeyi tamamlayıp bize bu bölgede büyük bir çanak oluşturabilir ve sonrasında belki de bir iki yıl yine, e, yatayda bir alan oluşturup bir geri çekilme alanı oluşturup bu alan içerisindeki ufak bir kulp ile, e, tabi buradaki süreyi biz bilemeyiz arkadaşlar. Hani formasyonun gereği, e, bu noktadaki kulp bazen altı ay sürer, bazen bir yıl sürer. E, bu noktada hani kesin hüküm veremeyiz ama formasyonun devamı şeklinde bakmamız gerekecek. Formasyon eğer yukarı doğru ikili tepe direncinde takılır kalır da üst bölgeye taşıyamazsa, e, bahsettiğimiz destek alanı geri çekilme ile sonlanır. Yani altı yirmi üç altı yetmiş dokuz hattı görülmeden üst bölgeye gidemezse, e, teknik açıdan, e, bu şekilde bir ivmelenme kaçırılmış olur ve bize, e, bahsettiğimiz kulbun gerçekleşmesini izlemek düşer. Ama bu bölgedeki hareket alanı tabii hemen yakın mesafede olacak bir şey değil. Grafik haftalık arkadaşlar. Belki de bu süreçte bu çanağın tamamlanması bile bir yıl sürebilir arkadaşlar. Yani normal şartlarda şu mevcut çanağın oluşumuna baktığımız zaman çama, çanağın oluşum, e, hani bizim attığımız grafiğe uysa bile Kasım iki bin yirmi dördü buluyor teknik açıdan zamansal olarak. O yüzden şu an için güçlü bir direncin üstüne atmış olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktadan sonra bir doksan üç seviyesinde kalıyor olması hisse için önemli olacaktır. Yukarı doğru hareketlerini takip etmek gerekir. E, bu noktada yine bir, e, Fibonacci seviyesi de çekilerek hisse fiyatlamasında zirve bölgelerine giderken nerelerde destek direnç bulacağı takip edilebilir. E, hisse fiyatındaki hani kritik destek anlamında tespit yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde de, e, Fibonacci değerlerinden faydalanabilirler arkadaşlar. Geçilen her Fibonacci değeri hissede klasik olarak bir, e, Destek bölgesi olacağı gibi ayrıyetten direnç bölgesi de mesela şu anda sıfır altı yüz on sekiz seviyesi e, iki on üçte hissenin iki on üç üzerine atılması, atması halinde bence önü açılacak gibi bir e, durum söz konusu olabilir. Bu noktaları daha sonra e, önümüzdeki zaman zarfı içerisinde tekrar tekrar değerlendiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Ee, kanalımıza üye olup bize destek verirseniz çok memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.